Müslüman intihardan şiddetle kaçınacak. Cinayettir.
Evet.
Yani o da bir cinayettir. Olmaz. Nihayet ya dayanamadım, dayanamadım ama Allah ayet diyor, dayanamayacağı bir yük yüklemeyiz diyor.
Tabii.
Öyle bir şey olmaz. Hiçbir yerde öyle bir şeye rastlanmaz. O bir cinnet hali. O cinnet haline karşı daima Müslüman uyanık olacak. Şeytanın bir oyunudur o. Şeytan alıp götürmek ister cehenneme. Yanına götürmek ister. İddialı ya. Yani illa dediğini yapacak. Onun için Müslümanı kandırmak ister. Müslüman kabul etmeyecek. Haram olduğunu bildiği için Cenab-ı Allah'a sığınacak. Hasbiyallah ve ni'mel vekil diyecek. E, haramdan kaçınacak.